Bu ne Şermin abla?
Bakayım. Ha, o dudak peelingi.
Dudak peelingi.
Hı.
Ay iyi artık yani böyle dirsek için olanı falan da var mı bunların?
Dirsek için yok ama topuk için var. Macide, bak ne diyeceğim. Saray'la bir konuşsak da onun oraya bir stand açsam ya ben. Hı? Hem gelen gidenler böyle ürünlerimi de görür. Yani onun konseptine de çok ters değil. Sonuçta o da doğal, bunlar da doğal.
Anneciğim bu fikir Sara'nın pek hoşuna gitmez.
Aa. Allah Allah. Olsun ya, biz bir soralım yine de. Hı?
Yani sen sor yine de Şermin ablama paparayı yersin bence.
Hı.
Arkadaş olayı.
Başladı.
Evet kızım, ben de çok şaşırdım. Hiç bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim ha.
Aynen vallahi ben de. Ama hep topu altı tane arkadaşı varmış. Onlar da bütün gece at gibi güldü. <laughs> Hayatta hiçbiriyle görüşemez artık bu eziklikle.
Düşündüm buldum. Hayvanlar.
Başka bir tane daha var.
Kim?
Deliler. Dünyada olup bitenden herkes sorumludur. Bu üçü hariç. Çocuklar, hayvanlar, deliler.
Doğru. Ama bunun için kimse bir şey yapmıyor.
Abi ne diyor?
Delilerden bahsediyoruz.
Bu daha ne kadar sürecek?
Neymiş o?
Yani sanki bana sonsuza kadar mesajlaşacakmışsınız gibi geliyor. Ben ne zaman göreceğim Macide'yi?
Yarın işin var mı?
Neden?
Belki birileri bir şey yapıyordur.
Kim? Sen mi?
Yarın. Benim en gizli yerlerimle tanışacaksın.
Çok şaşkınım.
Ben de çok memnunum. Yarın beraber zaman geçireceğiz. Yarın sabah erkenden git al kızı. Bütün gün berabersiniz.
Ne yapacağız peki?
Mükemmel bir gün geçireceksiniz. Hepsini tek tek anlatacağım, merak etme.
Abi aslansın sen ya. Bana hayatımın en güzel doğum günü hediyesini verdin.
Ahmet.
Efendim.
İyi ki yazışmaya karar verdik. Bütün gün yüzümde bir gülümsemeyle gezmeye başladım.
Ne oldu? Ne diyor?
<laughs> Seni çok özlemiş.
<laughs>
Her şey hayrıma gelişiyor. Bu yeni gün bana ve sevdiklerime ferahlık getirsin.
Sana ferahlık getirecek olan önce sensin. Macide, sende bir haller var, farkındasın değil mi?
Hı. Nasıl?
Ne bileyim. Sanki böyle vücudun, cildin pırıl pırıl parlıyor. Yeni bir uykudan uyanmış gibi. Ama bir yandan da gözlerin hala karanlıkta. Çünkü hormonların sana bas bas bağırıyor. Bahar geldi Macide diyor. Ama bilincin de buna bir dur demek istiyor.
Sabaha kadar mesajlaştım.
Ahmet'le. Hı? <laughs> Ay Macide, bence sen artık o mesajlaştığın kişinin Kazım olduğundan adın kadar eminsin.
Neredeyse.
Hı.
Ama şimdi bana soracaksın değil mi? Buna neden devam ediyorsun diye. Tamam sor.
Sen sormamı istiyorsun galiba.
Bilmiyorum.
Hormonlarını ayağa kaldıran o şey yüzünden Macide. Şş, bana bak. Hiç bana öyle dikenlerini kabartıp da kirpilik taslama. Bak kızım, biz bunun adını koymasak da, açık seçik dile getirmesek de senin yaşadığın şeyin ne olduğunu gayet iyi biliyoruz, öyle değil mi? Ve Kazım'la iletişimde kalmanın en güvenli yolu da bu. O yüzden devam ediyorsun.
O olduğundan emin olup onun yüzüne vuracağım.
Bundan o kadar eminim ki. <laughs> Çünkü başından beri o kadar büyük konuştum ki. Ben evli bir adamla olamam. O evli, birlikte olamam. Ahmet, Nermin, Handan dedim, bıdı bıdı dedim falan. Şimdi ikimiz de seni gayet iyi tanıyoruz. Sen eninde sonunda onun yüzüne vurup yüzüne tüküreceksin illaki ama...
Sara, çok korkuyorum. Ve bu korku beni cezbediyor zaten. Böyle bilinmezi yaşıyor olmanın verdiği bir adrenalin var.
Ne kadar güzel ifade ediyorsun hissettiklerini. Ama akıllı insanların kendini kandırma yollarından biridir bu Macide. Sakın bunu aklından çıkarma. Sen böyle adını koydukça, yani yaşadığın şeyi itiraf edip dile getirdikçe hallettim zannedersin. Tamam dersin, halloldu. Ama hallolmaz. Çünkü bu sefer de bu özgüven, bu ego sana dopamin verir. Bu sefer hiç geri duramazsın. Bunun sonu ne biliyor musun Macide? Çarpışma. Anladın mı beni? Ayağını eğer gazdan çekmezsen yaşadığın şeylere şaşıramazsın, şaşırmaya hakkın yok. Ve eğer bir şeyler hayrına gelişmiyorsa her seferinde de suçu kadere atamazsın. Suçu biraz kendinde de arayacaksın.
Uzatmayacağım bunu.
Seni bileceğin iş.
Kazım'ı ilk gördüğüm yerde onunla yüzleşeceğim.
Dikkat et. Anladın mı beni? Çarpışma.
Ben söylediklerimin arkasındayım Sara. Bu iş uzamayacak.